Şu anda Panama sahili açıklarındayım. Az önce efsanevi kaşif Sir Francis Drake'e ait olduğunu sandığımız ve tam 400 küsür yıl önce denize gömüldüğünü düşündüğümüz bir tabut çıkardık. <laughs> Atanın tabutuna bu şekilde saygısızlık etmen sence doğru bir şey mi Drake? Sanki ayıp bir şey yapıyorum. <laughs> Ayrıca hani bana inanmıyordun? Çünkü minik bir araştırma yaptım. Öğrendiğim kadarıyla Francis Drake'in hiç çocuğu olmamış. Ama tarih de yanılabilir. Sana bir örnek. Boş bir tabuta saygısızlık edemezsin. O da ne öyle? Seni şeytan. Nedir o? Hadi yukarı kaldır. Hayır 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 hayır. Hayatta olmaz. Anlaşma tabut içinde. Hepsi bu. Bir dakika bir dakika. Programın bu keşif gezisini finanse hayır, kurtardı. Hayır, buraya hayır. as. Hikayeni aldın küçük hanım. Bakın Bay Drake. Bir sözleşme imzaladınız. <laughs> o şeyin içindeki her hayır, şeyi hayır, görme hayır. hakkım var. Bir saniye. Lafını unutma. Sally, Biz bir sorunumuz var. Acele. Et. Bir dakika bir dakika. Ne oluyor? Eee Korsanlar. Korsanlar mı? Evet. Modern korsanlar. Bunlar esir almazlar. En azından erkekleri almazlar. Bir dakika sen neden bahsediyorsun? Biz bizim yetkilileri çağırmamız gerekmiyor mu? Evet, bu harika olurdu tabii ama gel gör ki burada bulunmak için izdimiz yok. Ne? Evet. O yüzden bir panama cezaevini boylamak istemiyorsan bu işi kendimiz halletsek iyi olur. Halletmezsek ne olur? Hiç panıma cezaevine girmediğim belli oluyor. Bunları kullanmayı biliyor musun? Aa, evet. Kamera gibi. Sadece doğru tetiğe bas değil mi? Aferin sana. Hadi başlayalım. Aa. Nasıl bulabildi bunlar bizi burada? Bu herif haftalardır peşinde dolanıyor. Atlattığımı sanıyordum. Ne Bu biraz uzun bir hikaye. Açık ateşe! Acele et, Sami! Güvenliğe Yelten mi bile? Buna pişman olacağım! <laughs> Hadi Sami, neredesin? <laughs> Yanlış adama çarptı. <laughs> <laughs> Kafana kasılmış! <kaçınır. gülüyor> Bu tarafa!

Seni bir dakika bile yalnız bırakamayacak mıyım? Onlar gemiyi patlatana dek her şey kontrolüm altındaydı. <laughs> Sen iyi misin? Yıllar sürecek terapiyle hallederim. Ha, güzeller güzeli yetenekli Eren Afişer'ın ta kendisi. Yağcılığın sayesinde daha çok görüneceksin. Evet ama ben daha çok kamera arkasında takılarım. Bekler ah. ah, hayret bir şey ya. Ne dersiniz daha fazla dikkat çekmeden buradan gitsek mi? Evet. Sir Francis'ten küçük bir armağan. Er oh. <laughs> Demek tabutu buldun ha? Bekle bir dakika. Bu düşündüğüm şey mi? <laughs> Drake'in kayıp günü. Kendini ölü göstermiş. Aynen dediğim gibi savayım. Büyük bir işin peşindeydi herhalde. Evet ama bu aramızda bir sır olarak lazım. Emanet için teşekkürler, Bay Drake. Sanırım indiğimizde o günlüğe bir göz atmaya hak ettim. Bak şimdi, Drake Pasifik'e yelken açtığında İspanyol donanmasını gafil almış. Gemilerini ele geçirmiş, tüm haritalarını, mektuplarını, günlüklerini almış ve her şeyi bu günlüğe kaydetmiş. Aha, yani bu ancak İngiltere'ye geri döndüğünde kraliçe Elizabeth tüm harita ve seyir defterlerine el koymuş. Bu da dahil ve tayfasına konuşmama yemin ettirmiş. Tamam yani bu. Bence Drake o yolculukta büyük bir şey keşfetmiş Salih. Bu o kadar gizli, o kadar değerli ki ortaya çıkmasını istememişler. Pekala, evet. Hey, bir dakika durup bunların umurumda olmadığını varsay ve sadede gel olur mu? Asıl olaya dalmakla ilgilenen bir adamsın. Kadınlar arasında epey popülersindir. Canım. Hiçbir şikayet almadım. Madem öyle, iyi kısmı atlayacağım. Sadece senin için. Hayanasın, Eldorado. <laughs> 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 Büyük bir şeyin peşindeymiş. Başka bir şey var mı? Aa, bakıyorum birden ilgini çekti. Evet. Hayır, ne yazık ki yok. Son sayfa koparılmış. Sana söylüyorum Salih, onu bulduk. Nihayet aradığımızı bulduk. Evet. Ancak ufak bir sorunumuz var. Evet, aynen dediğim gibi havaya uçtu denize battı. Hayır, sigortamız bu yüzden var, değil mi? Aa. Aa, hayır, kamera kamera iyi durumda. Kamerayı dert etme, hayır. Hala gıcır gıcır. Salih kız başının çaresine bakabilir. Onu bir görmeliydin. O zaman dışarı çık ve ona de ki az önce kayıp altından şehri bulduk. Belki yapımcısı bu gece canlı yayına yetiştirir. Aa ah, hadi ama. Evet, bana güvenmiyor musun? Evet, az çok. <laughs> Güzel. Çünkü bu kızı hemen göndermezsek dünyada ne kadar şerefsiz pislik varsa hazineyi kapmak için bizimle yarışacak. Sen gerçek bir centilmensin Salih. Biliyorum. Berbat bir şey. Ama atlatacaklar. Hayır bak. Bütçeyi aşıp aşmamamız umurumda değil. Farkında değil misin? Bu olay yılın en büyük hikayesi olabilir. Selam. Hayır onlara güvenmiyorum tamam mı? Bu yüzden hızlı hareket etmeliyiz. Sen bana kamera ekibini ayarla. Ben de söz veriyorum. Şahlı kerifler. Hey! Böyle olacağını tahmin etmeliydim. Oh, dur. Dur biraz evlat. Eskisi kadar genç değilim mi? <laughs> Lima'daki o barmen kız için çok yaşlı değildin ama. Ah, <laughs> o farklı bir şeydi. Gerçi kabul etmeliyim ki aynı şekilde yorucuydu. <laughs> Pekala, biraz daha dayan ihtiyar. Neredeyse vardık sayılır. <laughs> Biliyor musun, bu bana bir şey hatırlattı. Sana hiç Pablo Escobar'a çakma bir 16. yüzyıl Santos'u kakaladığım zamanı anlatmış mıydım? Riskli <laughs> bir harekettir. Ama herif olayı fark edene dek. sen beni dinliyor musun? Can kulağıyla hem de. <laughs> ah, direkin gerçekten buralara kadar gelmiş. Buradan epey uzaktayız da. Evet. Anlamıyorum. Burada gösterdiğine göre işaretin üzerindeyiz. Belki de şu şeyi doğru okumuyorsundur. Bir de ben bakayım. Hayır yer burası. Burada hiçbir şey yok Nate. Tanrı'nın cezası bir çıkmaz yolda. Hemen kızma Salih. Biraz sakin ol. Çevreyi bir göz atalım. Hay anasını. Bu genel evde gelin aramak gibi bir şey. <laughs> Bak bu daha iyi işte. Bence kime ait? İnşallah Hayır ondan daha eskidir. 2000 yıl kadar daha eski. Şey buldun mu? Deniz değil. Dikkatli ol orada.

Ne kadar sevimli ve sıcak bir yer ha? <laughs> Pek beklediğin gibi çıkmadı galiba. Evet. Nerede o lanet olası altınlar? Aa, burası yüzyıllar önce yağmalanmış. İşe yaramaz korsan bozuntusu. Hayır. Yapan direkt değilmiş. Şuna bir bak. İspanyollar buraya ondan önce gelmiş. Aha. Ne oluyor sana Sally? Ne Ben dandik bir teneke parçası aramıyorum. Gırtlağıma kadar borca battım. ...gerçekten bu işe bel bağlıyordum. Limandaki barlarda epey para bıraktın galiba. <laughs> evet, hem o... ...hem de kötü giden birkaç iş yüzünden. Evet, sana hep kötü adamlardan uzak durmanı söyledim. Bir de kötü kızlardan. Öyle mi? Söyleyene bak. <laughs> ne demek şimdi bu? Şu muhabir kız. Onu nasıl süzdüğünü gördüm evlat. Elena mı? Ya, yapma. ...onu o rıhtımda ektiğimizde tüm olasılıkları da öldürmüş oldum. <laughs> aşkla ve savaşla her şey mübahtır evlat. Hmm. Peki ya aşkla savaşın farkını göremiyorsan? O zaman dostum başım büyük belada demektir. O İspanyollar geride bayağı bir pislik bırakmış. Dikkatli ol Nate. Aşağısı bayağı derin. Şaka yapmıyor musun? Karşıya bir yol bulmalıyız. Ha! <laughs> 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 açık tutacağım. Diğer taraftan sıkıştırabilecek misin bir bak. Acele et Nate. Acele et. Daha fazla tutamıyorum. Hala bırak artık. Bu kapıyı tutacaktır. Acele et Sally. Kıl payı yırttık resmen. Umarım da bu yeri bir arka kapısı olsun. Biliyor musun bu tanıdık geliyor. Drake'in günlüğünde bununla ilgili bir şey vardı. Evet işte burada. Bu şey bir çeşit lamba ya da mangala benziyor. Yakabilecek misin bakalım? Sigara hakkında onca dırdırından sonra nihayet bir işine yaradı ha. Bu döküntüyü temizlemenin bir yolunu düşünmeliyiz. Bu odunlar bayağı kuru. Bahse giderim yakabiliriz. Harika. <laughs> Yine ne var? 30 yıl önce olsa bunu yapabilirdi. Hayır. altında bir merdiven var galiba. Bu pisliği yoldan kaldıracak bir şey bulabilecek misin bir bak.